Hafıza tekniğiyle beş Romence kelimeyi kalıcı olarak öğreneceksin. Hadi başlayalım. Matura, matura, süpürge,
Matura, süpürge.
Maturada süpürdüm, faturada süpürdüm. Matura, süpürge demek.
Covor,
Halı.
Covor, halı.
Aa, kıvır o halıyı, defol evimden.
Tamam da neden kovar gibi davranıyorsun ki?
Lingură, kaşık.
Lingura, kaşık.
Oğlum, lingura lingura diye kaşıkla kafamı şişirdin ya. Lingura kaşık demek.
Tabak, farfurie, tabak.
Farfurie, tabak. Anne bak, tabağımdan farfuri tavana.
Farfurie, tabak demek.
Acum.
Cum, şimdi.
Acum.
Şimdi.
Eyvah, canavar vakumluyor şimdi, ne yapacağız? Akum şimdi demek.
Daha fazla kelime öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen.